Merhaba Keşif Rotası 360 izleyicileri. Bugün sizleri Bafra'da yer alan ve hem coğrafi hem sosyolojik açıdan büyük öneme sahip kültürel ve geleneksel değerleriyle öne çıkan Kızılırmak Deltası'na götürüyorum. Halk arasında da özel bir yere sahip bu eşsiz bölgeyi birlikte adım adım keşfedeceğiz. Kanala abone olmayı ve videolarımı izleyerek desteğinizi göstermeyi unutmayın. Kızılırmak Deltası Türkiye'nin en büyük sulak alanlarından biridir. Samsun'un Bafra, 19 Mayıs ve Alaçam ilçeleri sınırları içinde yer alan bu delta, Kızılırmak'ın Karadeniz'e döküldüğü yerde oluşmuştur. Türkiye'deki kuş türlerinin yaklaşık %76'sına ev sahipliği yapmasıyla kuş cenneti olarak bilinir. Ayrıca yılkı atları, çeşitli göller ve zengin bitki örtüsüyle de önemli bir doğal miras alanıdır. UNESCO Dünya Mirası Geçici Listesi'nde yer alması ve Ramsar alanı ilan edilmesi bölgenin uluslararası önemini vurgular. Eğer hala Kuş Cenneti videosunu izlememişseniz izleyin. Video kanalda mevcut. Kızılırmak Deltası'na adım attığınızda zamanın durduğu hissini yaşarsınız. Gözleriniz sonsuz bir huzurla akan suya takılırken ruhunuz şehrin gri betonlarından, hayatın bitmek bilmeyen koşuşturmasından süzülüp gelir. O an Kızılırmak'ın suları sadece akmaz. Aynı zamanda zihninizdeki tüm karmaşayı da beraberinde götürür. Bu eşsiz doğa harikasının karşısında kendinizi adeta yeniden doğmuş gibi hissedersiniz. Yüreğinizi saran o tarifsiz huzur ve mutluluk hayatın tüm yüklerini omuzlarınızdan alır. Bir kamp masası kurar, sandalyenizi açar ve kendinizi bu büyüleyici manzaraya teslim edersiniz. Elinizde sıcacık bir çay, yanınızda getirdiğiniz basit atıştırmalıklar. Bu anın değeri lüks restoranlarda yenen en pahalı yemeklerden çok daha fazladır. Oturduğunuz yerden seyrederken suyun sesi size bir melodi fısıldar. Bu ses hayatın tüm gürültüsünü susturur ve sizi kendi iç sesinizle baş başa bırakır. İşte o an gerçekten yaşadığınızı anlarsınız. Kızılırmak Deltası'nın kalbinde sadece huzur bulmaz, aynı zamanda kaybolan enerjinizi yeniden kazanırsınız. Burası doğanın insana sunduğu en saf ve en değerli hediyelerden biridir.
Suda olta sallayan insanlar şehir hayatının koşturmasından uzaklaşıp huzur bulmak için buradalar. Suyun hışırtısı, rengi ve balık avlanmanın getirdiği dinginlikle o anın tadını çıkarıyorlar. Bu insanlar sadece sofralarına balık götürmek için değil, aynı zamanda doğayla iç içe olup kendi iç huzurlarını bulmak için bu deneyimi yaşıyorlar. Suyun içine girerek o atmosferi kendi benliklerinde hissediyorlar. Bu sadece bir hobi değil, aynı zamanda ruhlarını dinlendirdikleri bir kaçış. Kızılırmak'ın kıyısında yürümeye başlıyorum. Suyun rengi adını aldığı gibi hafif kızılımsı. Bu renk yüzlerce kilometre öteden taşıdığı verimli topraklardan geliyor. Kıyıda birkaç kişi olta sallıyor. Kimisi sessizce suya bakıyor, kimisi arkadaşıyla sohbet ediyor. Yanlarından geçerken gülümseyerek selam veriyorlar. Belli ki burası sadece balık tutmak için değil, kafa dinlemek için de bir yer. Doğa ve manzara gerçekten büyüleyici. Burası Kızılırmak. Hayatın koşuşturmasından, günlük streslerden biraz olsun uzaklaşmak isteyenler için adeta huzurun adresi. Suyun dinginliği insana enerji verirken, kuşların ve hayvanların sesleriyle doğanın eşsiz ahengi birleşiyor. Burada sadece bir sandalye kurup suyun kıyısında oturmak bile ruhu dinlendirmeye yetiyor. Doğayla iç içe meditasyon yaparak kalbinizi ve zihninizi arındırabilirsiniz. Suyun içine adım attığınızda karşınızda yükselen Kızılırmak Köprüsü'nün ihtişamı ve hemen aşağıda şelale gibi akan suyun büyüleyici görüntüsü sizi karşılıyor. İnsanın içi huzurla doluyor. Bu manzaranın yanında suyun içinde oltalarını atıp balık tutan birkaç kişi görmek de ayrı bir güzellik katıyor. Onlar da tıpkı bizler gibi bu suyun enerjisini içine çekiyor. Ama unutmamak gerek. Suyun içine girerken dikkatli olmak lazım. Çünkü taşlar oldukça kaygan ve düşme ihtimali yüksek. Patika yoldan ilerliyorum. Şu ağaçların hemen yanında Kızılırmak suyu var. Zaten Kızılırmak suyunu size gösterdim, deltasını gösterdim. Ve şu anda yukarıya doğru bu patika yoldan ilerliyorum. Yukarıdan da görüntüsünü size göstereceğim. Merdivenlerden yukarıya doğru çıkıyorum. Burası akşam saatlerinde bambaşka bir güzelliğe bürünüyor. Kızılırmak'ın huzur veren sesiyle kuşların cıvıltısı adeta birbirine karışıyor.
Gökyüzünün atmosferini, ortamın enerjisini iliklerinize kadar hissedebiliyorsunuz. Çevre belediye tarafından bu doğaya uyumlu bir şekilde düzenlenmiş. İnsanlar eşleriyle, dostlarıyla ya da arkadaşlarıyla burada geziniyor. Hayatın koşturmasından uzak, huzur dolu bir ortamda ağaçların altında ya da oturaklarda sohbet ederek vakit geçiriyor. Keşif Rotası 360 izleyicileri, bugün sizleri Kızılırmak Deltası'nda büyülü bir akşam yolculuğuna çıkarıyorum. Burada doğa ve insanın bir arada yarattığı huzuru sadece gözlerimizle değil, ruhumuzla da hissedeceğiz. Gördüğünüz gibi insanlar denize karşı yerleştirilmiş sandalyelerine oturmuş, sohbet ediyorlar. Bazıları akşam yemeğini burada yiyor. Yanında taze ekmek, sıcak çorba, bazen de basit ama keyifli bir atıştırmalık. Bazılarına çayını yudumluyor. Sıcak fincan ellerini ısıtırken gözleri suya ve etrafındaki sessizliğe takılıyor. Bir başkası ise kolasını yudumlarken hem çevresindekilerin varlığından hem de gökyüzü akşamın sakin ışığıyla hafifçe aydınlanıyor ve deltaya huzurlu bir ton katıyor. Araçların hafif geçişi, çevredeki küçük hareketlilikler modern yaşamın izlerini gösterse de burada her şey yavaş, dingin ve doğal bir ritimle akıyor. Ama Kızılırmak Deltası sadece bir doğal güzellik değil, aynı zamanda toplumun bir aynası. İnsanlar buraya gelerek sosyal bağlarını güçlendiriyor, toplumsal ilişkilerini yeniden kuruyorlar. Aileler, arkadaş grupları ve tek başına gelenler. Herkes farklı bir amaçla burada olsa da ortak paydaları var. Huzur, sosyal bağ ve doğayla bütünleşmek. Akşam yemeğini burada yiyen bir aileyi düşünün. Sadece yemek yemiyorlar. Birlikte geçirilen zamanı değerli kılıyor. Çocuklar ve ebeveynler arasındaki bağı güçlendiriyorlar. Çayını yudumlayan gençler ise arkadaşlıklarını pekiştiriyor. Sohbetlerde paylaşılan anılar ve deneyimler onların kimliklerinin sosyal yönünü güçlendiriyor. Yalnız başına oturan bir kişi kendi iç dünyasıyla buluşuyor ama çevresindekilerin varlığını da hissediyor. İşte burada birey ve toplum arasındaki simbiyotik ilişkiyi net bir şekilde görebiliyoruz. Mekan sadece fiziksel bir alan değil, anlam üretilen ve paylaşılan bir sahne. İnsanların sandalyeleri yerleştirme biçimi, oturma tercihleri ve çevreyle etkileşimleri onların mekanla nasıl bir bağ kurduğunu gösteriyor. Suyu yakından izleyenler doğayla bütünleşmek isterken biraz uzak oturanlar gözlem yapmayı veya sessiz bir akşam geçirmeyi tercih ediyor olabilir. Şimdi sizleri Bafra'nın simgelerinden biri olan Çetinkaya Köprüsü'ne doğru götürüyorum.
Bu köprü sadece bir ulaşım aracı olmanın çok ötesinde, Bafra halkının kolektif hafızasında ve kültüründe derin bir yer edinmiş. Cumhuriyet dönemiyle birlikte bölgenin modernleşme çabalarının bir sembolü olarak inşa edilen köprü, tarihi gelişiminde önemli bir dönüm noktasını temsil ediyor. Peki neden halk arasında Gelin Köprüsü olarak anılıyor? İşte burada dramatik ve nesiller boyu aktarılan bir efsane devreye giriyor. Rivayete göre eski ahşap köprüden geçen bir gelinin alayı suların yükselmesiyle köprünün yıkılması sonucu nehirde boğulmuş. Bu trajik olay Kızılırmak için yakılan halk masallarına, türkülere ve anlatılara konu olmuş. Bugün bile bu efsanenin etkisi hala devam ediyor. Düğün konvoyları gelinle birlikte köprüden geçerken aslında bu dramatik hikayeyi anıyor ve adeta geçmişle bugünü birleştiren ritüeli sürdürüyor. Bu gelenek köprüye sadece bir işlevsel değer değil, aynı zamanda manevi bir anlam kazandırmış. Her adım hem bir kutlama hem de tarihle kurulan bir bağ. Köprü, Bafra'da yaşayanlar için bir buluşma noktası, akşam gezintilerinin vazgeçilmez durağı ve birçok anının paylaşıldığı bir mekan haline gelmiş. İnsanlar buraya gelerek sadece nehri geçmekle kalmıyor, aynı zamanda sohbet ediyor, doğanın ve tarihin tadını çıkarıyor, yeni anılar biriktiriyorlar. Gözlemlerime göre Çetinkaya Köprüsü'nün bu kültürel ve toplumsal rolü yapıyı yalnızca bir taş ve beton yapısından çıkarıp Bafra'nın yaşayan bir parçası haline getiriyor. Köprü geçmişi hatırlatan bir simge, yaşayan halk için ise günlük yaşamın ve toplumsal etkileşimin bir merkezi. Bugün Çetinkaya Köprüsü araç trafiğine tamamen kapalı. Buradan yalnızca insanlar geçebiliyor. Bu durum köprüyü daha özel kılıyor. Köprü üzerinde yürürken Kızılırmak Deltası'nın sularını ve etrafındaki doğal yaşamı yakından gözlemleyebiliyorsunuz. İnsanlar burada geziyor, fotoğraf çekiyor, sohbet ediyor ve doğanın tadını çıkarıyor. Her gelin ve damadın buradan geçişi sadece bir düğün ritüeli değil, toplumun paylaştığı hafızayı yeniden üreten bir eylem. Ve biz burada köprü üzerinde yürürken, Kızılırmak Deltası'nın sakin ve sularını izlerken hem tarihe hem de yaşayan kültüre tanıklık ediyoruz. Kısaca Çetinkaya Köprüsü sadece bir köprü değil, Bafra'nın tarihini, kültürünü ve kolektif hafızasını simgeleyen yaşamla ve anılarla dolu bir mekan. Her adımda hem geçmişin hem de bugünün ruhunu hissedebiliyorsunuz.
Köprünün inşası dönemin Ulaştırma Bakanı Ali Çetinkaya'nın katkılarıyla gerçekleşmiştir. 1936 yılının ilkbaharında inşasına başlanan köprü 15 Ekim 1937 tarihinde tamamlanmış ve 4 Kasım 1937'de büyük bir törenle hizmete açılmıştır. Köprünün adı dönemin Ulaştırma Bakanı Ali Çetinkaya'ya ithafen verilmiştir. Bafra halkının isteği üzerine köprünün isminin Çetinkaya Köprüsü olarak belirlenmesi kararlaştırılmıştır. Çetinkaya Köprüsü 7 kemerli ve 250 metre uzunluğunda bir betonarme yapıdır. Köprünün zemininde beton parke taşları kullanılmış ve ayakları düzgün kesme taşlarla kaplanmıştır. Köprü dönemin mühendislik anlayışını yansıtan sağlam ve estetik bir yapıya sahiptir. Çetinkaya Köprüsü sadece bir ulaşım aracı olmanın ötesinde Bafra halkı için önemli bir kültürel simge haline gelmiştir. Köprü özellikle düğün konvoylarının geçişi sırasında önemli bir ritüel alanı olarak kullanılır. Bu gelenek köprünün toplumsal hafızada özel bir yer edinmesini sağlamıştır. Sonuç olarak Çetinkaya Köprüsü hem mühendislik hem de kültürel açıdan Bafra'nın önemli yapılarından biridir. Dönemin Ulaştırma Bakanı Ali Çetinkaya'nın katkılarıyla inşa edilen bu köprü adını ve işlevini uzun yıllar boyunca koruyarak bölgenin tarihi ve kültürel mirasına katkı sağlamaktadır. Ve işte sevgili Keşif Rotası 360 izleyicileri. Bugün sizlere Bafra'nın simgelerinden Çetinkaya Köprüsü'nü, tarihi, kültürel değerini ve Gelin Köprüsü efsanesini anlatmaya çalıştık. Umarım hem gözlemlerimiz hem de paylaştığımız bilgiler sizler için keyifli ve öğretici olmuştur. Köprü sadece bir taş ve beton yapısı değil, Bafra halkının hafızasında, kültüründe ve günlük yaşamında yaşayan bir simge. Biz de bu simgeyi sizlerle birlikte keşfederek tarih ile günümüz arasındaki bağı gözlemleme fırsatı bulduk. Eğer bu tür gezi ve keşif videolarını seviyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki keşif yolculuğunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.